Kitapta kökleri Sümer ve Mısır medeniyetlerine kadar uzanan boks sporunun Antik Yunan, Antik Roma, Brockton, 19. ve 20. yüzyıl dönemlerinin kahramanlarının ve kurallarının hikayelerini okuyacaksınız. Ayrıca ülkemizde sevilerek yapılan boksun tarihini, boksörlerimizin başarılarını ve en güncel bilgilerini öğrenmek istiyorsanız aradığınız bilgileri burada bulabilirsiniz. Spor tarihi sürecinde boks maalesef bazı haksızlıklara uğradı. Ama şimdi boksun faydalarını anlatma zamanı. Bir mücadele sporu yapan atletin önceliği fiziksel anlamda güçlü olmaktır. Boks bundan fazlasını verir. Karşılaştığı zorluklar karşısında asla pes etmeyen, zor durumlarda sorumluluk alan cesur, kararlı, güvenilir, karizmatik ve lider olursunuz. Bu boksun sağladığı kazanımların sadece başlangıcı. Çağımızın en büyük metabolizma sorunlarından biri olan obeziteden boks yaparak kurtulabileceğinizi söylesem ne derdiniz? Evet, boks bu konuda yardım edebilir. Onunla beraber kilo kaybederken disiplin ve istikrar kazanırsınız. Gündelik hayatın getirdiği yoğun stresten ve zihinsel yorgunluktan kurtulmak için boks yapmak artık bir reçetedir. Ayrıca strateji ve taktik beceriler kazanmak, kas ve iskelet sisteminizi güçlendirmek, kalp ve akciğer dolaşım sistemlerinizi daha sağlıklı yapmak, diyabetle mücadele etmek için boks yapın. Ayrıca bu bilgilerin kanıtlanmış bilimsel çalışmalarını kitapta bulabilirsiniz. Peki boksun kuralları nelerdir? Sporcudan antrenöre, hakemlerden ring doktorlarına, hatta ring ve kıyafet standartlarına kadar tüm güncel kuralları bu bölümde inceleyebilirsiniz. Boksta malzeme kullanımı üzerinde çok durulmayan önemli bir unsurdur. Amacına uygun seçilen ve kullanılan boks aparatlarının sağlayacağı faydaları, yanlış kullanılan malzemelerin ise vereceği zararları öğrenerek daha kaliteli antrenmanlar yapacaksınız. O halde öğrenmeye başlayalım. Ciddi bir sağlık sorununuz varsa boks yapmak bazı sorunlara neden olabilir ama artık değil. Çünkü bu bölümde en çok bilinen metabolizma rahatsızlıkları ve iç hastalıkları ile bu hastalıklarda boks yapıp yapamayacağınızın cevaplarını alanında tıbbi dergilerde yayınlanmış bilimsel kanıta dayalı çalışma örnekleriyle öğreneceksiniz. Spor yaparken en çok ihtiyaç duyulan unsur enerjidir. Fakat pek az sporcu egzersiz yaparken bedenlerindeki değişimin farkındadır. Merak etmeyin, artık boks yaparken hızlanmanız, yavaşlamanız, gücünüzü korumanız ve geliştirmeniz gereken ayrıntıları bilecek ve daha etkili performans göstereceksiniz.
Birçok boksör kilo vererek sıklet tutmak için diyet yapar. Eğer aç karnına boks yapıyorsanız hem performans hem kas kaybı yaşarsınız. Veya kilo almak için fazla miktarda aşırı kalorili beslenirsiniz. Her iki durumdan da boksör karlı çıkmaz. Bu sorunu çözme zamanı geldi. Kitabımızın bu bölümünde bir boksörün ihtiyaç duyduğu günlük protein, karbonhidrat ve yağ miktarının amaca uygun doğrultuda nasıl hesaplandığını formülüyle öğreneceksiniz. Yine boksta veganlık, vejetaryenlikle ilgili konuları inceleyebilirsiniz. Zorlu spor dallarının zorlu antrenmanları olur. Hedef odaklı bir boksörün daha zor antrenmanları olur. Peki kaç boksör bu çalışmaların faydalarını bilir? Bunu tüm ayrıntılarıyla öğrenme zamanı geldi. Koşmanın, ip atlamanın, el minderlerine vurmanın, gölge boksunun, torba yumruklamanın, model çalışmasının, sparringin, ağırlık ve istasyon çalışmalarının, hatta daha fazlasının kazanımlarını, yanlış uygulandığında ise yaşatacağı dezavantajları öğrenecek ve şaşıracaksınız. Ayrıca sürekli tekrarlanan eylemler bir süre sonra sporcuda bıkkınlık ve spordan kopmalar yaratabilir. Ama merak etmeyin, engel olmanın yolları var. Bu bölümde boks antrenmanlarının dışında yapılan antrenmanları açıkladım. Grup halinde eşli veya bireysel yapılan voleybol, futbol, yüzme, dalma, satranç ve diğer alternatif sporlarla birlikte performansınızı, aynı zamanda antrenman çeşitliliğinizi artıracak. Sıkılmadan boks yapacaksınız. Gelenekçi ve yenilikçi bu bölümden öğrenecekleriniz var. Güvenli ve doğru boks tekniklerini öğrenmek ve öğretmek antrenörlerin ve sporcuların önceliklerindendir. Bu bölümde boks tekniklerinin doğru uygulamalarını fotoğraflarıyla ve açıklamalarıyla öğrenebilirsiniz. Ama çok daha fazlası var. Boks tekniklerimizi video görsellerinden öğrenmek kulağa nasıl geliyor? İşte harika bir yenilik. QR kod okutma teknolojisiyle başlangıçta öğrenmeniz gereken boks tekniklerini ekrana okutarak izleyebilir, uyarı talimatlarıyla okuyup öğrenebilirsiniz. Dahası da var. Adımlamada yumruk vururken acaba hangi kaslarınızı kullanıyorsunuz? Bu kaslarınız vücudunuzun neresinde ve isimleri nedir? Öğrenmeniz için işte fırsat, paydaşlarınızdan daha bilgili olmak için özenle hazırlanan bu uygulamayla fark ve güven oluşturacaksınız. Aynı zamanda diğer temel tekniklerin adım adım nasıl yapılacağını, uygulanırken dikkat etmemiz gereken kurallarını görebilirsiniz. QR kod sistemi ile boks tekniği öğrenerek fark yaratmak için bu kitabı alın.
Eğer boks gibi bir mücadele sporu yapıyorsanız güçlü olmak bir zorunluluk. Fakat kaslarınızı güçlü, hızlı ve dayanıklı yapmak teknik bir iştir ve zaman ister. Peki kaslarınızı nasıl güçlendirebilirsiniz? Hangi egzersizleri, tekrarları, setleri, süreleri ve ağırlık miktarlarını kullanmalıyız? Dövüşte kullandığımız kas tiplerimiz, anatomik eksen ve düzlemlerimiz, müsabaka öncesi, müsabaka dönemi ve son hazırlık evrelerine göre ağırlık çalışma örneklerini fotoğraflarıyla ve açıklamalarıyla uygulama zamanı fark yaratan hamle ise asıl şimdi geliyor. Eserimin bu bölümündeki her güç çalışması için yine QR kod uygulaması tasarlandı. Böylelikle ismi geçen ağırlık ve benzeri egzersizlerinin nasıl yapılacağı bir sorun olmaktan çıkacak, güç, kuvvet ve kuvvette devamlılık unsurlarının ağırlık çalışmaları bölümü ile ilgili tüm kavram ve kafa karışıklıklarından videoları izleyerek kurtulabilir ve güvenle çalışabilirsiniz. Hareket kalıplarımız beden yapımızı kalıcı olarak etkiler. Sürekli tekrarlayan yumruk hareketleri, guard pozisyonları, hatta masa başında ve bilgisayarda geçirilen uzun süreler postür bozulmalarına neden olabilir ama endişelenmeyin, etkili bir çözümümüz var. Bu bölümde boksta ve hatta gerçek hayatta yumruk vurmaya gard alırken kambur durmaya ve antrenman yapmaya bağlı omurga eğriliklerini, el, el bileği, diz, dirsek ve omuz sakatlıklarının nedenlerinin ve tedavilerini öğreneceksiniz. Ve evet, QR kod yine devrede. Aynı zamanda bir medikal egzersiz uzmanı olarak omurganızı dolayısıyla postürünüzü tedavi edecek ya da daha iyi hale getirecek hareketlerin videolu görsellerini tasarladım. Düzeltici egzersizleri her zaman uygulayın ve omurganızı koruyun. Boks bir darbe sporudur. Rakipler birbirine vurduğunda ya da istem dışı çarpışmalarda yaralanmalar olabilir. Darbe sonucu meydana gelen kafa travmalarında neler yapmalıyız veya yapmamalıyız biliyor musunuz? Bundan böyle bileceksiniz. Antrenman veya mücadele sırasında sakatlanmalara, bunları önleyen bir kesik uzmanının kullandığı malzemelere, kanamalı bir burun, kaş ve benzeri yaralanmaların müdahale protokollerine sahip olacaksınız. Unutmayın, hayatta veya sporda sağlığınızdan daha kıymetli bir şey yok. Eserimin bu bölümü boks ve günlük yaşamınızla ilgili siz değerli spor severlere çok kıymetli bilgiler vermektedir. Tekrar tekrar inceleyin.
Bir spor dalında performans ve teknik yetilerinin öğrenimi ve gelişimi için mutlaka bir planlama gerekir. Bu boks için de geçerlidir. Bu bölümde boksun günlük, haftalık, aylık, yıllık ve olimpik döngülerinin nasıl hazırlanacağı ve birbiriyle çakışan ve uyuşan antrenmanlarına göre hangi tür programlarının tasarlanacağını örnekleriyle göreceksiniz. Şöhret, başarı ve maddi kazanç için doping yapmak tüm sporların temel sorunlarından biri. Kitabımda dopingin tarihine ve boksa olan kötü etkilerine değindim. Üzerinde yapılan akademik çalışmalarla dopingin insan bedenine ve boksa olan kanıtlanmış etkilerini mutlaka okuyun. Bedeninizin ve sağlığınızın en önemli kazancınız olduğunu daima hatırlayın. Yoğun emek ve zaman harcayarak hevesle öğrendiğiniz boksu ringde yapma ve rakibinizle yüzleşme zamanınız geldi. Fakat nasıl bir strateji ve taktik izleyeceksiniz? Cevabı bu bölümde uzun, kısa boylu ya da kollu bir boksörün avantajları ve dezavantajları nelerdir? Hızlı, güçlü, ters veya düz gardlı boksörlere karşı nasıl dövüşülür? Bu boksörlerin avantajları ve dezavantajları nedir? Tüm bu soruların cevapları tam da burada. Ayrıca omuz yuvarlama, baskılı kontra atak ve diğer dövüş stillerinin avantaj ve dezavantajlarını bu bölümden öğrenebilirsiniz. Kitabımızın sonuna geldik sevgili boks severler. Mücadele sporlarının en köklüsü ve zorlusu olan boksun bu denli geniş bir alanı kaplaması sizi şaşırtmasın. Zira boks fiziksel ve zihinsel bir mücadele sporudur ve tahmin edemediğiniz kadar değişken içerir. Eserimde boksa dair aklınıza gelebilecek ve eksikliğini hissettiğiniz birçok sorunun ve konunun cevaplarını bulacağınıza emin olun. Yenilikçi QR kod sisteminden boks tekniklerini, boks güçlendirme ve postürel sorun giderici egzersiz videolarını izleyerek öğrenmek sizin için muhteşem bir ayrıcalık olacak. Arşivinizde boksla ilgili sade edebi ve akıcı lisanla yazılan bu esere mutlaka sahip olun. İyi okumalar ve seyirler.